Burası benim için anlatılmaz bir duygu. Bunlar bizim için bir değer. Hani bulunamayacak değerler, eski formalar. Burası bir tarih, futbol tarihi. Yani kimi formada hüzün var, kimi formada zafer var, her bir formada mücadele, emek var, ter var. Hepsi. <laughs> Hepsi. Yani hiçbirini vermeye kıyamıyorum. Bir hastalık olarak görebilirler ama ben bunu bir hastalık olarak görmüyorum, bir değer olarak görüyorum ben bunu. Adım Kadir, 1977 Sakarya doğumluyum. Hayatım burada geçti. 35 sene önce forma biriktirmeye başladık. Eskiden tabii formalara ulaşmak kolay değildi. Kah vitrinde gördüğümüz formaları, bazen statlara girerek, bazen maçlara girerek bu şekilde forma biriktirmeye başladık. Zamanla sayılar artınca bu hevesimizi öğrenenler sağ olsunlar formalarını hediye ettiler. O şekilde biriktirdik. Takas yoluna girdik. Yurt dışındaki koleksiyonerlerle tanıştık. Bağlantımızı hiç kesmedik çocuklarla. Tabii evdekiler ilk başlarda kızı şey yapıyorlar, tepki gösteriyorlar. Her yer forma, her yer forma şeklinde. Ama onlar da buraya gelip bu ortamı görünce tepkileri çok farklı oldu tabii. 180 derece böyle bir dönüş oldu. Sakarya'da oluşturduğumuz müzemize hoş geldiniz. Girişte direkt milli takım formamıza başlıyoruz. Dört büyüklerden Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan, Trabzon imzalı formamız var. Milli takımımız Galatasaray ve Fenerbahçe. Sakaryaspor'un amblemi aynı zamanda bizim ailemizi temsil eden isim ve soy isimler. Bu kısımda da yine milli takımla başladık en üst kısımda. Yine futbol kardeşliği adına bütün takımla bir araya toplamak istedik. Trabzonspor, Fenerbahçe eski formaları. Beşiktaş'ta yine aynı şekilde. Galatasaray'ın da yine Show TV Vakıfbank zamanından kalan formalarla devam ettik. Emre Belözoğlu'nun milli takımda giydiği maç forması. Hasan Şaş'ın Dünya Kupası maçında giydiği imzalı maç forması. 1980'lerden başlayıp zamanımıza gelen kadar emeğin, terin, mücadelenin, zaferin, mağlubiyetin hepsinin sergilendiği bir ortam. Belki bunun manevi anlamı çok daha büyük. Belki bazıları için forma deyip geçebilirler, bir hastalık olarak görebilirler ama ben bunu bir hastalık olarak görmüyorum, bir değer olarak görüyorum ben bunu. Tribün tarzı oluşturmaya çalıştık burada. Komple dünya çapındaki milli takım formalarıdır. Çin'den, Meksika'dan, Japonya'dan, Hırvatistan, Afrika ülkeleri, Arap ülkeleri. Meksika'nın çok ilginç bulduğum bir milli takım formasıdır bu. Şu şekilde göstereyim.
İngiltere'nin eski formalarından biri vintage forma. Evet, bu kısmı da her gönülde bir aslan yatar diyerek gönlümüzdeki takımın bir köşesini yapalım dedik. Mustafa Sarp'ın maç forması özellikle bu ön kısma koydum. Hatta yıkamaya kıyamadık. Top izleri bizim için değerli. Yine müzemizin en değerli parçalarından birisi Hacı'ya Florya tesislerindeyken bizzat imzalattığımız forması. Bunu Türkiye'den ayrılmadan önce aldık. Müzemizin en değerli koleksiyon parçalarından birisidir. Tabii ki insan mutlu oluyor. Müzemizin en çok beğenileceğini tahmin ettiğimiz bölümüne davet etmek istiyorum sizi. Sakarya'da olduğumuz için tabii özellikle bir Sakaryaspor köşesi yapalım istedik. Futbolculardan aldığımız imzalı formalar, çok eski vintage formalarımız. Bu konsepti bozmamak için de diye yine yan tarafta yabancı siyah ve yeşil formaların ağırlıklı olduğu bir köşe yaptık. Sadece Sakaryaspor yok, Celtic var, Werder Bremen forması var. Bu köşede sadece eski 1980'lerden başlayan ve en fazla 2000 yılına kadar olan formaları sergiledik. Burada hepsi eski. Mesela Juventus'un forması, özellikle bunu paylaştıktan sonra İtalya'dan çok takipçimiz oldu, hatta isteyenler de oldu. Tabii veremeyeceğimiz bir parça, değerli bir parça bizim için. Roma forması, Bağcıklı Roma forması mesela çok hoşuma gider.
Yani vermeye kıyamayacağım diyeceğiniz forma var mı? Aklınızda olan.
Hepsi.
Hepsi.
<laughs> Hepsi. Yani hiçbirini vermeye kıyamıyorum. Hani yüklü paralar vererek oluşmuş bir koleksiyon değil bu. Ayıramazsınız. Çok sabır isteyen bir iş. Yani çok yıllarca beklediğimiz ve ulaşmak istediğimiz formalar da oldu. Onlardan bir tanesi mesela Milan'dan 1994 tam takım imzalı Milan formamız. Mesela direkt Alex'ten kendisinden gelen bir forma imzalayıp gönderdi bize. Şu anda forma sayımız 1500'den fazla, 2000'e yakın bir forma sayımız var. Tabii hedefimiz 5000 forma. Diğer hedeflerimizden birisi de yani istediğim bir şey bu. Rıdvan Dilmen'i, Tanju Çolak, Tuncay Şanlı, forması olan Mesut Özil. Bu kişileri de burada ağırlamak isterim. Yani böyle bir ortamda futbol söyleşisi yapmak isterim onlarla.